Vô nhà thương, em vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.
Senin kalmana gerçekten çok çok sevindim. Onu da bil.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Çünkü Kendimi bir an senin yerine koydum. Sen zaten ağlayınca ben çok kötü oldum. Konuşmalarından çok etkilendim. Ben de yeri gelip kendimi hiç ifade edemiyorum. Hep içime atıyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Kendini çok güzel ifade ettin. Kendini kanıtlaman lazım. Bu şansı hak ediyordun yani.
Yapacağım.
Gerçekten hak ediyordun. Çok duygulandım sen konuşunca zaten. Aynen dedesini çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum Haberiniz olsun çok.
Annesinin sağlığını.
Sen niye alıyorsun ya? Kızı kadar sen.
Net
Yani ben gitmek istiyorum diye şimdi girip konuşan birisi var.
Ben çok ya. Ben çok duygusalım.
Biri kalmak için senin kadar canını şey
Evet, bir de hatanı anlamış olman çok güzel bir şey.
Sen çok kalmak istiyordun. Ben senin de kalmanı istiyordum.
Yani.
Arap bacı. Evet. Burada sen böyle mi yaptın? Aynen belli.
Seda'nın saçları falan böyle çok güzel duruyor değil mi?
Evet.
Açık çok güzel duruyor saçları.
Bu ne?
Kim koymuş onu oraya?
Ben mi koydum galiba? <laughs> Ama bunu ben böyle koydum abi. Böyle şey yapmadım.
Bu fotoğraf niye öyle?
Neyse abi bunu yakıştırmıyor delikanlı adama.
Şuna bak şuna.
Ben çok sıkıldım abi. Çok.
Koy.
Daraldım ya. Daraldım.
Kokuyor ya.
Yeter. Öf. Saçma sapan.
Diyorsun ki hemen ne yapacağım? Dürüm yapacağım. Dürüm.
Valla.
Böyle büyük bir ekmeğe.
Ekmekle dürüm olmaz ki abi. Lavaş da olur. Ama ekmekle de olur yani. Tost şeklinde. Ekmek arası.
Makarna getireyim varsa.
Sinan, Abi çok terliyim ben.
Sen onu bir iki tane koy da iyi.
Bir açık havaya çıkacağım 2 dakika.
Onu dolduracağım ya.
Hiç.
Arayacağım ben seni.
Kilitli.
Kilitledi mi?
Allah!
Yok. Aa, evet.
Yanmıyor.
Buraya yağ koydun mu sen Hüseyin?
Yok hiç yağ koymadım. Buna da koymamıştım.
Normalde de koymuyor ya.
Keşke ekmek arası bir şey koysalar.
Hiç yağ koymaya gerek yok. Bu yağlı ya salıyor zaten.
Sen olmadı hiç makarna yapma ya. Et yiyelim.
Olur.
Bitirelim zaten yarın şey bitiyor gün. Hepsini bitirelim hadi.
Yarın da pirzola var.
Yarın da pirzola var işte.
Şey yapalım, o ızgarayı da getirelim.
Bugün bunu bitirelim.
Burada ızgarayı da açalım. Sen burada iki
Ama ızgarada olur mu ki?
Bilmiyorum ya, burada yorulma bu kadar.
Çok iyice yiyen var mı? Sonra yapıyoruz yemiyorlar.
Herkes çok aç ama şu anda. 12 kişi mi kaldık? 12 kişi de çok aç.
Ay çok üzüldüm. Gel öpeyim.
Ay.
Çok üzüldüm.
Oldu mu?
Dayanamıyorum bu vicdanıma.
Hüseyin umudum senden.
Sen de böyle mi?
Tamam yani.
Umudum senden
Estağfurullah, vicdanmış vicdan. Ne alakası var? Vicdanlık bir şey yapmıyoruz burada.
Nasıl oynayayım?
Bu benim, bu benim karıştırdım.
Ya benim üstüm nerede?
Ne?
Benim üstüm nerede?
Sütün mü?
Süt. Üstüm.
Üst. Aa, orada kaldı. Dur getiririm.
Üşüyeceğim çünkü biliyorum. Ay ne kadar sinirliyim anlatamam sana ya.
Ben açlık ve şekerimin düşmesi sebebiyle seni galiba yanlış anladım. O yüzden.
Sinirim bozuk yemin ediyorum ya.
Niye sen ne alaka ya, ne oldu?
Yer sofrası. Oh! Şöyle ya. Şeyi getirsene hırkamı.
Sen konuşmaları bence yanlış da.
Yanlış.
Çok çok rahattı. Bu kadar rahat olan insana kimse şey yapmaz. Hani kendine burada güveni yokmuş gibi davrandı.
Ama çok pişman oldum. Ama çok pişman oldum.
Hayırlısı olsun bilmem ne. Ben istiyorum, başarmak istiyorum.
Ağzını tutamadı evet biraz.
Gidersem kimse kızmasın, darılmasın, hayırlısı olsun. İşte bilmem ne.
Gökçen Emrah'a tepkiliydi.
Hı.
Sana tavuk koymuş biri.
Tuz da getirsene gelirken onu.
Bana mı diyorsun?
He, sana diyorum.
Ne bileyim bakıyorsun öyle.
Nereye bakıyorum?
Öyle bakıyor değil mi? Göremedim yani.
Gözünde lens var ya, <laughs> baktım yer belki hani yeni gelen
Hı.
Bitti tavuklar ye.
bile lensime laf etti ya.
Hayır, senin tavuk... Ne?
Onun o kafasını kıracağım ama.
Kim ya?
Yeni gelen. Sen duymuyor musun orada oturup konuşulanları?
Ha şey bana.
Onur.
Ben şimdi zannettim.
Oynayacağım dedi. Üstünde de böyle konuştu.
Burayı artık tek kullanabileceğim. Kimse beni gelmeyecek. Bak. Kedi sana ne oldu?
Ha?
Minnoş ne oldu sana?
Yok ya öyle genel.
Ha?
Biraz gergin.
Genel.
Tahmin edeyim baş harfi R.
Yok be. Bu sefer hayır.
O da sıcak ha.
Bu sefer edemedim. <laughs> O kadar alışmışlar ki artık.
Baş harfi A.
Konuşalım biraz, hava alalım mı?
Ben de geliyorum.
Hadi Gökçen.
Siz çıkın o zaman, arkadan gelirim.
Tamam, üstüme şunu alayım. Tamam.
Kahve içecek miyiz biraz?
Tamam tamam. İçeriz. Dur. Şey, ha o şeyde. Yok çok sıcak yani. Bana alevler basıyor yani. O durumdayım.
Stres şeyi o.
Bak üşüyen kıza bak. Şu an öyleyim. Adrenalin tavan yaptı bende şu an.
Tavan yaptı yani.